Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. H D P'nin seçim ve sonrasına dönük hesapları. Birkaç açıklama ve haberle başlayalım yazıya. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, Kılıçdaroğlu geldiğinde somut yol haritası üzerinde konuşacağız. Sonra aday çıkarıp çıkarılmaması yönünde yetkili organlarımız ve ittifaklarımızla değerlendireceğiz. Bakanlık beklentimiz yok açıklamasında bulundu. Partinin Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç ise Millet İttifakı'nın metinlerinde bir eksik var. Kürt sorununun demokratik barışçıl çözümü diye beyanatta bulundu. Açıklamalar bunlar. Haber ise şu. Anayasa Mahkemesi'nin H D P'nin hazine yardımı almasına dönük blokajı kaldırması ve kapatma davası ile ilgili süreci ötelemesi, bu konuda seçimden önce bir karar çıkmayacağına işaret ediyor. H D P'li isimlerin çeşitli dönemlerde dillendirdiği, biz olmadan seçimleri kazanamazsınız çıkışlarının arka planında verilecek olan bu destek karşılığında altılı masaya daha fazlasını dayatmak, daha fazlasını razı etme stratejisi var. Daha fazlası dediğimiz şey şu: Doğu ve Güneydoğu'nun hükümranlık alanı olarak kendilerine teslim edilmesi ya da terk edilmesi. Evet, tam olarak böyle bir stratejisi var H D P'nin. Şöyle ilerleyelim. H D P ve P K K iki bin yirmi üç seçimlerini bir geri dönüş fırsatı olarak görüyor. Neden geri dönüş? P K K açısından büyük yenilgiler aldığı, başını kaldıramayacak hale geldiği, sınırların iki yüz kilometre ötesinde bile rahat yüzü göremediği mevcut sıkışmışlık ortamından çıkış için bir geri dönüş fırsatı. Tersinden bakarsanız, Türkiye'nin güvenlik politikaları açısından terörle mücadelede son sekiz yılda elde edilen kazanımların berhava edildiği bir çıkış stratejisi anlamına geliyor bu durum. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.